Arkadaşımız yorum yapmış bir tane, e, Yusuf diye arkadaşım. Maalesef onu görmemişim. Bu yüzden yeniden başlatmaya karar verdim. Canlı yayın bitmişti. İşte bu kardeşimiz yorum yaptı bize. Bu yüzden ona bir abone ısmarlayacağız. Şimdi size göstereceğim inanmıyorsanız. Gelin, bekleyin. Evet arkadaşlar, ee, dur bir dakika. Görüyor musunuz? Burada bir tane e, kanal var. Şimdi bu kanala abone olacağız. Basıyorum. Evet. Abone oldum kanka sana. Bir tane daha abone buldum. Evet. Şimdi bu kanal on abone oldu. Bu yüzden kutlama, kutlamamız lazım. Evet. on abone. Tebrikler. Bunu, bunu, bunu ben yaptım. Yani şey yapmadı. Kendisi yapmadı yani. Ben birazcık ona yardım ettim. Neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşımın on abonesini kutlayalım. Kutladık, şimdi göstereceğim. İnanmıyorsunuz. Evet, kutladım. Evet. Kutladık. Evet. Kutladık.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Yusuf sana Yusuf sana e, bir abone buldum. Yusuf sana Yusuf sana e, bir abone buldum. Yusuf sana e, bir abone buldum. Tamam. Oku diyor. Okuyacağım tamam. Tamam. Tamam sabırlı ol tamam. Yeter ki oku dedi. Yusuf. Yusuf oy- oyunda Y T okudum adını. Yusuf oyunda Y T okudum adını. Dediğin gibi kardeşim. Yeter ki mutlu ol. Yeter ki izle bu videoyu. Yeter ki izle bu videoyu. Lütfen yapın ve abone olun. Lütfen yapın ve abone olun. Lütfen yapın ve abone olun. Arkadaşlar sesi çok dandik geliyor ya. Evet arkadaşlar, bir de orada nasıl nasıl canlı yayın yapılır göstereceğim. Ama maalesef e, elli abone olmanız lazım. Ben sekiz bin aboneye yakın olduğum için yapabilirim yarın. Bu yüzden sonunda be sonunda. Sonunda be sonunda. Bu arada yorum yazanların adlarını okuyorum. Bu arada yorum yazanların adlarını okuyorum. Evet gerçekten. Yes yes. Evet evet. Bir kez daha okuyalım hadi. Aslan oyunda Y T bir de bir sürü yorum yaptığı için teşekkür ederiz. Aslan oyunda Y T bir de bir sürü yorum yaptığı için teşekkür ederiz. Evet. Arkadaşlar gelişmeye devam ediyoruz ve en iyi canlı yayın oldu. En iyi. Şimdi Aslan oyunda sana bir soru soracağım. Ee, yoga yapmamı ister misin? Soru. Sana yoga yapayım mı? Üçüncü sezona özel. Sana yoga yapayım Sana kalmış birsin. Sana kalmış. Tamam, yapıyorum. Şimdi kardeşimizin yokusunu alıyoruz burada. Bekleyin, yapacağım. Ama fotolara giriyoruz. Şuraya giriyoruz. Kaydedildi. En son kız kardeşimi yapıyordum. Şimdi dur, şaşırıp duruyorum. Oyunda Y T. Üçüncü sezon özel yapıyorum Yusuf sana. Yani peki. Arkadaşlar ekran çıktı, mecbur çıkmak zorundayım. Evet, çıkmaya da devam ediyor, bir şey olmaz. Şimdi bunun arka planına en sevdiğim renk yapalım. Yorumlara yaz bakayım en sevdiğim renk ne? Yani istemiyor musun? İstemiyorsun. Soru sordum. Yani istemiyor musun? Ok. Ok. Demek ki tamam demek istemiş. Kırmızı sarı. Demek ki tamam demek istemiş. Tamam, kırmızı sarı en sevdiğim renk olduğu için arka planına ya kırmızı ya da sarı yapacağım. Arka plan. Kırmızı. Şu kolayı çekeceğim, onun yerine aslan koyacağım, tamam mı kardeşim? Bunu okaya basıyoruz. Sonrasında yapay zekaya gidiyoruz. Nasıl yardımcı olabilirim? Buraya tıklıyoruz. Sonra bir logo daha getiriyoruz onun logosunu. İki renk kullanamıyoruz. Bu yüzden mecbur. Tamam, birkaç dakika sonra hazır olacak veya bir saat, birkaç saat sonra.
Tamam demek istemiş. Kırmızı sarı. Demek ki tamam demek istemiş.
Tamam.
Tamam, kırmızı sarı en sevdiğim renk olduğu için.
Evet. Yusuf sana ona abone özel edit yaptım. Ve kral on abone oldu. Cap cuptan editler yaparak. on abone oldu, tebrikler. Tabii ben yaptım diye tebrik ederim. Ama neyse tebrik ederim hadi. Aslında üç abonesini kendisi bulmuş yani. Tebrikler. Şimdi yaptık. Göze oluşturuyor. Oluşturuldu. Ee, yok be. Böyle olmadı arkadaşlar. Çirkin oldu. Yani böyle yapay zeka gibi oldu. Ben de edit yapıyordum bu sırada. Mecbur buraya girmek zorundayız. Cap cap'tan yapacağız. Cap cap'ta kolay. Kolay. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra fotoğraf ekleye tıklıyoruz. Sonra buraya giriyoruz. Şimdi cip cipiye yaptıracağız. Sonra da bu fotoğrafta ki veya bir daha yaptıralım, olmaz ya. Bir daha yaptıralım. Aga çirkin olmuş. Ama yaptıralım yine. Yine. Kova yerine aslanı koy. Tamam attık yine. Yorumlara bakacağım yine. Aa geldiler. Arkadaşlar ben canlı yayını kapatıyorum. Bay bay. Aa geldiler. Arkadaşlar ben canlı yayını kapatıyorum. Bay bay.